Evet sevgili arkadaşlar merhabalar. IQ şifreleme sorusu IQ kitabımızdan güzel bir soru. Beraber çözelim. Bakın kalemin şu olduğu, Selam'ın da bu olduğu verilmiş. Bize kalem artı Selam'ın ne olduğunu soruyor. Şimdi birebir şifrelemede K'nın biz 3 olduğunu değil mi? A'nın 2 olduğunu, işte L'nin 7 olduğunu, E'nin 5 olduğunu ve M'nin 1 olduğunu biliyoruz. Birebir şifrelemiş. Şimdi bunların ikisinin toplamının ne olduğunu soruyor. O zaman şunları bir toplayalım. 32, 751 ile bakın 65, 721'in toplamı. 1 ile 1, 2, 5, 2 daha 7, 7, 7 daha 14'ün 4'ü elde var 1, 2, 5 daha 7, 1 daha 8, 3 ile 6'nın toplamı da 9. Bakın bizim aradığımız sayı bu. Bunun şifrelenmiş halini arıyoruz. Peki bunlardan hangisini biliyorum ben yukarıda verilen kelimelerde? 2'nin ne olduğunu bakın görebiliyorum. 2 burada 2 numaradaydı. A'ya denk geliyor. Bunun A olduğunu anladık. 7'nin bakın ortada olduğunu görüyorum. Ortadaki L, 7'nin L olduğunu biliyorum. Yani sonu L olacak. Bu gitti. Bakın bu gitti. Cevabımız bu, bu veya bu olacak. İşte burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Biz 9, 8, 4'ün ne olduğunu şuradaki bilgiden bulamayız arkadaşlar. Ama ne olmadığını bulabiliriz. Ne olamaz mesela 9, 8 veya 4. M olabilir mi? Olamaz. Çünkü bakın M 1 ile şifrelenmiş. Yani şunlardan herhangi biri zaten M olamaz. O zaman bu ne oldu? Gitti. Mesela bakın burada bir K var. K'nın biz 3 olduğunu biliyoruz. K'nın 3 olduğunu biliyoruz. Burada 3 yok. O zaman benim şifrelenmiş halinde K olmaması lazım. Bu da gitti. Yani geriye ne kalıyor? A şıkkı kalıyor. Bu bir pekiştirme sorusu. Yani bizim mantığımız şu. Arkadaşlar ilk önce soruyu ne yapmamız lazım? Her konu için böyle. İlk önce bir kavramamız lazım. Temel, en basit seviyede sorularla o konunun tamamını kavramamız lazım. Daha sonra biraz daha böyle düşünmemiz gereken, hafiften düşünmemiz gereken pekiştirme sorularıyla tamamıyla oturtturmamız lazım konuyu. Daha sonra da uygulama soruları dediğimiz sorularla da tam nokta atışı sınav seviyesinde zorluğunda, sınavın zor sorularının seviyesinde sorularla da ne yapmamız lazım? Tamamıyla o konuyu bitirmemiz lazım. Önünüzde Karadeniz sınavı var. Cerrahpaşa sınavı var. O iki sınavda da yine buna yakın sorularla ne yapabilirsiniz? Karşılaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sınavlarda başarılar.